iki bin yirmi dört K P S S kurslarımız hakkında yol haritamızı hocalarımızla konuşuyoruz. Bu videomuzda iki bin yirmi dört eğitim bilimleri kurslarımızın hocalarla teker teker görüşüp hem onları tanıyacağız, hem onlarla eğitimleri kurslarındaki nasıl ders çektiklerini, yol haritamızı konuşacağız. Hem de onların K P S S'ye girecek arkadaşlarımız olan tavsiyelerini konuşacağız. Bu yayınımızda değerli Çetin BOZKAYA hocamız bizimle beraber. Değerli Çetin Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, ben de dijital platformun en büyük ismi C B A Akademi'deyim ve burada olmaktan inanılmaz mutluyum. Sizi de tekrar gördüğüme çok sevindim.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Biz Çetin Hocam'la yıllardır beraberiz. Bu altıncı yılımız olacak yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü devirdik.
Doğru.
iki bin yirmi dört K P S S'de beraberiz ve hocamız yıllardır bizi hem eğitim bilimleri derslerimizde hem de P D R ve A B T derslerimizde büyük katkı sağlıyor ve şu ana kadar da çok fazla arkadaşımızın, binlerce arkadaşımızın atanmasına vesile oldu eğitimleri dersleriyle ve P D R ve A B T dersleriyle. Yıllardır hocamızı herkes tanıyor, biz de tanıyoruz ama bu yıl ders başlamadan bir tanıtım yayını yapalım. Herkes de bizi ve hocamızı tanısın istedik. Değerli hocam, kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz? Arkadaşlarımızı tanımış olsunlar.
Öncelikle tüm arkadaşlarıma bu yeni eğitim öğretim yılı diyelim ya da hazırlık döneminde başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönüllerince olsun. Gönüllerindeki istediklerine kavuşsunlar. Ben Çetin BOZKAYA, sizin de söylediğiniz gibi ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitelerinden mezunum. Tabii ki alanım psikoloji. Birkaç isim zikretmek istiyorum. Çünkü çok tanınan, çok bilinen, dünya çapındaki hocaların bir ürünüyüm. Öyle bakıyorum. Bunların içinde Engin Geçtan, Gülseren Günçe, efendim herkesin çok yakından tanıdığı bazı başka hocalar da var. Mesela Hacettepe'de Nilüfer Voltan Acar, Üstün Dökmen gibi büyük isimlerle bu alanın öncüleri. Yani onların tedrisatından geçtik. Yani tabii mezun olalı otuz küsür sene, hatta kırk seneyi bulmuş neredeyse. Hani bir şeyler o dönem çok farklıydı. Bilim her zaman veya bilgi her zaman yenileniyor, tekrarlanıyor. Bir önceki sene doğru olan bilgi bu sene doğru olmayabiliyor ama bu hocalarım bize ahlakı, bilimi, bilimsel yaklaşmayı ve de bilgiye nasıl ulaşacağımızı öğrettiler ve biz de onların yolundan gitmeye çalışıyoruz. Dediğiniz gibi gelişim, öğrenme ve rehberlik alanlarında çalışıyorum. Benim uzmanlık alanlarım bunlar. Bununla birlikte P D R, Ö A B T kısmında yine bu platformda arkadaşlarla birlikte olmaya çalışıp onlara destek olmaya çalışıyorum. Evliyim, bir oğlum var. Geçen sene evlendirdik. Eşim de, eşim de klinik psikolog.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Ben de hayatımın büyük bir bölümünde psikolog olarak görev yaptım ama bir dönem öğretim görevlisi olarak da çalıştım. Kişisel ve kurumsal gelişim eğitimleri de veriyorum çeşitli kurumlarda veya bireylere yönelik. Son olarak da söyleyebileceğim şu olabilir.
Değerli hocam. Yani sürekli kendimizi yenileyip geliştirip arkadaşlara en güncel, en yeni bilgilerle yetişmeye, onlara katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yine kurumumuzun yayın desteğinde yer aldım. İşte Okan, değerli Okan hocamla birlikte çalışarak eğitim bilimlerini, gelişim öğrenme rehberlik kısımlarını, ger- gerçi rehberlik kısmını konu anlatımına da yazmadım. Birden dilim sürçtü ama soru bankalarında çalıştık birlikte. Branş denemelerinde halen çalışıyorum ama arkadaşlara söz, onu bu sene yetiştireceğiz. Ama bir de onlu denememiz var. Onda görev aldık ama yeni projelerde de yine arkadaşlarımıza sürpriz, faydalı olacak konularla birlikte olacağız inşallah bu sene.
İnşallah hocam bu bahsettiğiniz yayınlar da çok ciddi zaten talep görüyor. İşte gelişimin pusulası, öğrenmenin pusulası, rehberliğin pusulası kitapları gerçekten de çok ciddi talep gören soru bankaları. Ve diğer taraftan hocam bahsettiğiniz onlu deneme de çok ciddi talep görüyor C B A yayınlarında. İnşallah da zaten bu sene Titanyum pakete kayıtlı arkadaşlarımıza bu pusula kitapları da ücretsiz kargoyla göndereceğiz. Çok ciddi faydalanacaklarını düşünüyoruz. İnşallah hocam derslerde sizin notunuzdan da çok ciddi faydalanacaklar. Şimdi hocam ben oraya geleyim bir de. Sizi tanımış olduk. Hatta siz bence çok kısa anlattınız. Daha, daha bunun detayı var. Mesela P D R ÖABT çıktığından beri dershanede ÖABT anlatıyorsunuz. Türkiye'nin dört tarafında gitmediğiniz il yok ÖABT anlatmak için.
Evet. Evet.
Ve eğitim zaten bundan da eskisinde çok çok uzun yıldır, belki yirmi yıldır anlatıyorsunuz dershanelerde.
Evet.
Ve C B A Akademi'de de biz iki bin on altıda C B A Akademi'yi kurduk. iki bin on dokuzda G K G eğitim kurslarını da açtık ek olarak. Ve ÖABT P D R'yi açtık. O yıldan beri de beraberiz. Yani gerçekten de öğrencilerimiz sizi çok seviyorlar. Yani sizin sadece ders anlatımınızı, rehberliğinizi, onlara yol göstermeyi de çok seviyorlar. Ve keyif alıyorlar sizin derslerinizden. Hatta ben de normalde kurumda ben de çok yorum. Coğrafya ÖABT anlatıyorum. Başka dersler açıp izlemem ama sizin derslerinizi açıp baktığımda gerçekten çok keyif alıyorum. Yani enerjiniz, iletişiminiz, verdiğiniz örnekler çok iyi. Ki P D R ÖABT'de de onu ayrı bir yayın yapacağız. Orada da gerçekten de Türkiye'nin hiçbirinde değinilmeyen bazı anahtar kilit noktaları, ÖSYM'nin sorduğu kilit noktaları anlatan bir kişisiniz. Ama bunun da çok böyle reklamını yapmıyorsunuz aslında. Ama bu öğrenciler değerini biliyorlar. Şimdi kıymetli hocam, ben gerçekten sizinle yol aldığımız için ve bize de yol gösteren için bir büyüğümüz var. Çok mutluyum. Değerli hocam, dersin içeriğine geçelim şimdi. Hocam iki bin yirmi dört K P S S derslerimiz inşallah on altı Ekim'de başlıyor. Sabah, öğlen, akşam ve hafta sonu gruplarımız var. dört farklı grupta canlı ders yaparak arkadaşlarımıza gelişim ve öğrenme derslerine sizler destek olacaksınız ve inşallah tamamına vesile olacaksınız. iki bin yirmi dört K P S S yazanan arkadaşlarımıza eğitimleri kursunda, gelişim ve öğrenme derslerinde nasıl bir yol izleyeceksiniz? Nasıl bir ders onları bekliyor kıymetli hocam?
Şimdi önce müsaade ederseniz belki hani kendinizden kısa bahsettiniz dediniz ya, kısaca bir şey söylemek istiyorum. Ben bütün arkadaşlarıma, yani benimle birlikte ders işleyen arkadaşlarına şunu söylüyorum. Ben bir babayım, bir evlat sahibiyim, bir evlat yetiştirmenin ne olduğunu çok iyi bilirim. Siz de her biriniz benim için bir <laughs> evlatsınız. Bazen kızarım ki derslerde görüyordur arkadaşlar. Diyorlar ki hoca gene yükselmeye başladı. Bağırıyorum, çağırıyorum, öyle gidiyor ama bu arkadaşlarıma yönelik değil. Maalesef piyasada arkadaşlarıma çok böyle yoldan sapmalarına neden olan bilgi kirliliği, hatalı çözümler, cevaplar, sorular var.
Evet.
Bu beni inanılmaz hocam hakikaten öfkelendiriyor ve çok üzüyor. Çünkü arkadaşlarım adına üzülüyorum.
Evet.
Yani Ana olarak odaklanmaları gereken noktalara odaklanmak yerine gereksiz ayrıntılara gidiyorlar. Haklı olarak endişeleniyorlar, kaygıları yükseliyor. Bir de şöyle bir durumla karşılaşıyorum. Bazı arkadaşlar herhalde dersler çoğaldıkça canlı yayınları veya başka gerekçeler. Çünkü anne olanlar var, çocuğuna bakmak zorunda olanlar var, çalışanlar var. Bir de tabii özellikle tabii online videolar çoğaldığı için hani kısa hap bilgi bulayım diye oralara gidiyorlar. Bu hap bilginin kendilerine yetebileceklerini düşünüyorlar. Bize ben buna da çok üzülüyorum ve kırılıyorum. Yine orada da yükseliyorum. Yine aynı şekilde bu sene de mutlaka yükseleceğim ama onlar benim evladım. Sonuçta en iyi noktalara gelmeleri için yapıyoruz. Ve sene sonu geldiğinde çok güzel mesajlar geliyor. Hocam şu sıradayım, şuradayım. İşte o zaman bütün her şey bitmiş oluyor. Şimdi hocam biz gelişim psikolojisiyle başlayacağız her zaman olduğu gibi. Önce gelişim psikolojisi dersini bitireceğiz. Ondan sonra öğrenme psikolojisine gideceğiz. Çünkü ikisini birden anlatırsak e, karışıklık oluyor. Bir de gelişim psikolojisi ne olursa olsun öğrenme psikolojisinde temel oluşturuyor. Ve böylelikle transfer, aktarım yapılabildiği için öğrenme psikolojisi daha kolaylaşıyor. Bu sırayla ilerleyeceğiz. Gelişim psikolojisinde arkadaşlarımın bildiği gibi her yerinde net olan on tane soru var. İşte temel kavram, ilke üstünden veya bir şekilde fiziksel gelişimle ilgili bir soru ya da bilemedin iki soru geliyor. İkinci olarak hemen işte Piaget veya bilişsel gelişim, Vygotsky konularına geliyor. Oradan mutlaka iki tane soru oluyor. Bunun arkasından dille ilgili ki iki bin yirmi üçte olmadı ama soru oluyor. Daha sonra da ahlak gelişimi mutlaka Kohlberg veya Piaget soruları iki tane mutlaka oluyor. En sonunda da sosyal duygusal gelişim diyebileceğimiz işte önemli iki isim Freud ve Erikson ve bu bağlamda bu kişilerle ilgili temel düzeyde sorular geliyor. Yani geçmiş yılların sorularına bakıldığında hiç karmaşık bir yer yok.
Evet.
Net, açık, anlaşılır, örnek ortada. Yeter ki biz bilelim. Toplamda bu on alanda işte bazen bağlanma konusu vesaire gibi bir ince ayrıntıdan sonra gelebiliyor. Yeri belli. Öğrenme psikolojisinden de on iki soru var. Yine bir giriş kısmı var, temel kavramlar. Bu temel kavramlar ve tabii ki öğrenmeyi etkileyen, işte öğrenenle ilgili, yöntemle ilgili, içerikle ilgili temel üç tane ana başlık var. Mutlaka oradan soru oluyor. Ondan sonra kuramlar geliyor. Üçe ayırıyoruz. Davranışçılık, bilişsel ağırlıklı davranışçılık ve bilişselcilik. Davranışçılık ve diğerleri aşağı yukarı dengeli dağılım. Mesela dört tane falan işte klasik koşullanma, edimsel koşullanma. Son yıllarda bir Thorndike'ın araçsal koşullanma konusundan sıkça soru geliyor ve dört tane soru buradan oluyor veya beş tane oluyor bazen. Sonra Bandura'nın sosyal öğrenme kuramından iki ya da üç soru. Daha sonra Gestalt ve bilgi işleme kuramından da üç dört soru gelip on iki soruya tamamlıyoruz. Sorular yine açık, sorular yine net. Fakat şunu söylemek istiyorum. Biz arkadaşlarım ellerine belki de ulaşmıştır şimdiye kadar veya ulaşacaktır. Tüm yayınlarımızı hazırladık.
Evet.
E, açık ve dürüstçe söyleyeyim, oldukça detaylı. Neden detaylı? Ben şunu istedim. Yani kendi kendilerine de çalışabilsinler. Herhangi bir kavramı görebilsinler oradan.
Evet.
Ama arkadaşlarımla derslerde canlı, onların da aktif katılımıyla istedikleri anda sorularını sorarak, ki ben mümkün olduğunca bütün arkadaşlarımın sorduğu soruların cevaplarım ders sırasında. Hani anda belki cevaplamayabilirim. Bir cümlemin ortasındadır veya bir önemli bölüm bitiriyorumdur. Sonra oraya mutlaka döner ve cevaplarım. Böyle aktif etkileşimli birlikte bu şekilde dersimiz ilerleyecek. Bir tek ricam var, canlı ders kaçırmasınlar. Mutlaka katılsınlar.
Ve soru, soru sormanın çok büyük avantajı var hocam.
Çünkü evet, evet hocam.
Anında dönüt almanın büyük avantajı.
Evet.
Bir de canlı ders daha disiplin ediyor hocam öğrenciyi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ertelememiş oluyor. Vi-, tabii ki video izleme imkanı var. Dersleri sınava kadar açık olacak. Kayıtlarını sınava kadar izleyebilecekler. Ancak ertelememe için en iyi şey canlı derse katılmak. Hep bunu ben yıllardır da söylüyorum arkadaşlara. Canlı derse katılmak sadece soru sormak için değil. O an katılıp o derste bulunup geçmişe dönük bir ders biriktirmemek için. O an onu çö-, halletmek için canlı ders ciddi bir disiplin ürünü hocam.
Kesinlikle, yani biriktirme başladıktan sonra bunun şey yapamıyorsunuz. Arkasını alamıyorsunuz artık. Birikiyor, birikiyor, dağ gibi oluyor.
Evet.
Şeye benzetirim hep ben bu işi. Yani ev temizliğine önce canımız istemez. Ah bu lanet olsun gene de. Ama yapınca bir böyle rahatlama hissederiz. Yani bu iş böyle bir şeydir.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle kıymetli hocam. Kıymetli hocam, biliyorsunuz C B A Akademi olarak tüm gelişim ve öğrenme psikolojisi sorularının çıkmış soruların teyitlerini aldık ve aynı zamanda P D R ÖABT sorularının teyitlerini almış olan bir kurumuz. Bunları derslerde de kullanıyoruz ve sizlere çıkmış soru projemiz de var. Bunun video çözümlerini zaten yapıyorsunuz ve bunlar yakında YouTube'da olacak.
Harika.
Katıl kısmında izleyebilecek arkadaşlarımız ve çıkmış soru kitaplarımız da olacak. Diğer taraftan hocam bu çıkmış soru derslerde de çözüyoruz değil mi hocam? Bunu siz zaten çözüyorsunuz biliyorum ama ben de hatırlatmak istedim.
Evet. Ee, şöyle hocam, yani iki bin iki diyelim, kaç yıl geçmiş herhalde, yirmi bir yirmi iki yıl geçmiş ve yirmi, yirmi üç, yirmi dört ya da yirmi iki tane sınav bırakmışız.
Evet.
Bir dönem soru sayısı yüz ellilerdeydi. Bence uygundu, çok iyiydi. Yani seksene düşürülmesi kapsam geçerliliğini düşürdü. Ben bunu çok doğru bulmuyorum.
Evet.
Ve ben arkadaşlarıma hep şunu tavsiye ediyorum. Ne olur ders çalışmaya başladığınız anda çıkmış soru üstünden ilerleyin. En güzel rehber, en güzel örnek bu.
Evet.
Hocam iki bin yirmi üçte sorulan soru işte önceki yıllarda sorulan sorunun aynısı. Aynısı, hiç dokunmamışlar hocam.
Evet.
E, dolayısıyla yani yeni bir şey yazmayı, yeni bir şey örnek oluşturuyor. Yani isim değiştiriyor. İşte Çetin yazıyor önceki, sonra da Ahmet yazıyor yeni yılda ve aynı şeyi soruyor.
Evet. Evet.
O nedenle arkadaşlarıma kesinlikle ve kesinlikle tamam başka soru bankalarına veya sorulara baksınlar ama çıkmış soruları öncelikle rehber alıp bunun üstünden çalışsınlar. En önemli nokta burası.
Kesinlikle.
Bu harika bir proje olmuş hocam bence.
Aynen.
Hani sadece yazılı okumayla değil, burada tabii sesli anlatım ve görsel anlatımla olması harika olacaktır. Ve arkadaşlarımıza çok büyük faydası olacaktır.
Kesinlikle hocam.
Emeklerinize sağlık.
İnşallah hocam.
Zaten dediğim gibi çıktı soru kitapçılarımız tüm kitapçılarda bulunacak. Pusula kitapta ve indeks kitapta bulunacak. Aynı zamanda dileyen arkadaşlarım YouTube'a girip katıl butonu kısmından katıla tıklayarak bu videoları izleyebilecekler. Ve bunlar Ö S Y M orijinal sorular olacak. Ve aynı zamanda bunları biz derslerde de zaten normal canlı derslerimizde çözüyoruz. Herhalde derslerimizde öğrencilerimiz, K P S S'ye girecek olan öğretmen arkadaşlarımız diyelim, sizin dersle ilgili herhalde son on yılın tüm sorularını görmüş oluyorlar. Doğru mudur?
Görüyorlar. Evet, yani zaten görüyorlar. Kağıt üstü biz burada açıklıyoruz ama böyle bir projeyle ayrıca çalışmak üzere ellerinde olacak olması da harika bir fikir hocam.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Değerli hocam, hem sizi tanıdık hem de nasıl ders işleyeceğimizi ifade etmiş olduk. Değerli hocam, peki arkadaşlar ne tavsiye edersiniz? Yani ders dışında nelere dikkat etsinler K P S S sürecinde?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sizin bundan hani biraz fikriniz var. Ben bu sene dersler için bir hazırlık yaptım. V A R C, V A R C sistemi. Visual, Auditional, Reading and Writing ve Kinestetik. Dört tane öğrenme stili var ortaya konulmuş. Kısmet olursa Okan Hoca ile bir canlı yayın yapacağız biz derslere başlayınca. Bu sistem açısından tüm arkadaşlarımızın bir kere öğrenme stilleri açısından kendilerini tanımalarını isteyeceğiz. Hatta o canlı yayını yapmadan önce biz onun testi var bir tane. Hangi öğrenme stili veya stilleri kendilerine daha uygun, bir kere bunu öğrensinler. Yani görsel mi öğreniyorlar, işitsel mi öğreniyorlar, yazarak okuyarak mı öğreniyorlar, kinestetik mi öğreniyorlar? Biraz arkadaşlarımıza bunu tanıtmak istiyoruz. Tahmin ediyorum hani hangi öğrenme stiline sahip olduklarını bilmeleri ve bu öğrenme stiline uygun bir yol ve yöntem izlemeleri çok büyük katkı sağlayacaktır arkadaşlarımıza. Bunu bir sürpriz olarak yapacağız. Gerçi sürpriz kalmadı ama yani en azından onu tanıtınca daha iyi anlayacaklar arkadaşlarım.
Harika.
Bir, bunu yapacağız. İkincisi de az önce söylemiştim. Ben şu felsefede olan bir insanım. Ders derste öğrenilir, dersten sonra tekrarı yapılır. Bu yüzden mutlaka canlı yayına katılmalarını istiyorum. Elbette ki haftalık, aylık programlarla ilerlesinler. Çünkü zorlu bir sürece gireceğiz. İşte Ekim iki ay desek, buradan iki buçuk ay desek, yine Temmuz olsa sekiz dokuz ay birlikte olacağız. Yani sonbahar, ilkbahar, yaz geçireceğiz. Öyle gideceğiz veya kış geçireceğiz. Bu mevsimleri birlikte yürüyeceğiz. Mutlaka bir plan doğrultusunda ama bu plan programda gezmeye, tozmaya, eğlenmeye de zaman ayırsınlar. Yani sadece dersle olmuyor bunlar. Kafanın bazen boşaltılması. Yani bir baltayla sürekli odun kestiğini düşün, körelir. Dolayısıyla baltayı bilemek gerekiyor zaman zaman. Mutlaka kendilerine yarım gün, belki bir gün zaman ayırsınlar. Bunu yaptıkları takdirde dinlenmiş dinlenmiş tekrar geleceklerdir. Kesinlikle demin dediğim gibi ders dinlesinler. Dersin arkasından kısa bir tekrar yapıp soru çözsünler. En iyi tekrar soru çözerektir. Bunu mutlaka yapmalarını rica ediyorum. Asla bırakmamak. Yani yoruldum, pes ettim, işte bir şeyleri anlamadım. Yok. İlk başta zor gelecek, ben biliyorum. Hocam bu ne? Hocam bu ne? Bunu soracaklar. Sonra leblebi çerez gibi gelmeye başlayacak. Hocam ya boş ver, Da önemli değil diyecekler.
Aynen.
Ben bütün arkadaşlarıma yıllar boyunca bunu gözledim ve böyle ilerleyecekler arkadaşlarımız. Bir de şunu söyleyelim, her zaman biz mümkün olan işte Instagram vesaire gibi numaralarımızı arkadaşlarımıza vereceğiz. Hiçbir zaman çekinmiyoruz. Gece gündüz sorularını gönderebilirler. Hatta kişisel ihtiyaçları, yani ne bileyim duygu durumları vesaireleriyle ilgili destek için bile olabiliriz her zaman arkadaşlarımız.
Evet, o rehberliği zaten öğrenciler sonuna kadar hissediyor hocam yıllardır. Bu konuda biz size çok teşekkür ederiz. Ders sırasında öğrenciler sürekli iletişim halinde olduğunuz ve destek olduğunuz için değerli hocam. Ben de ders dışında başka bir tavsiyem de şu olacak hocam. Arkadaşlarımızın gerçekten dersin tekrarlarını aksatmamaları, soru çözmeleri ve mümkünse de sosyal mecradaki bilgi kirliliğinden uzak durmalarını öneririz. Bu da onların için çok faydalı olacaktır.
Kesinlikle bu doğru. Yani başta kısaca söylemiştim. Hiçbir yayına veya bir kuruma herhangi bir şey de söylemek istemiyorum ama arkadaşlarımın kafalarını karıştıran çok şeyle karşı karşıya geliyoruz. Doğru bildiğini unutturuyor veya bozuyor. Onu düzeltmek tekrar zor oluyor.
Aynen öyle.
Yani
İnşallah C B A Akademi derslerinde akademik kaynaklara, akademik literatüre dayalı ve Ö S Y M sorularına referans alan bir yöntemle sizin derslerinizde gelişim ve öğrenmede inşallah tam yapacaklar. Buna ben çok sonuna kadar inanıyorum değerli hocam.
aynen öyle olacak. Bir şey daha söylemek istiyorum hocam. Biz detaycıyız. Ben şeytanın ayrıntıda gizli olduğuna inanan ve dolayısıyla yani sadece şu şudur, konu budur diyen değil, okuduğunu anlama becerisini geliştirmelerinin de çok önemli olduğuna inanan bir insanım.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bazı sorularımız sadece parçadan Türkçe paragraf sorusu gibi anlam çıkartmayı istiyor. Yani ben diyor oku, buradan ne anlam çıkarttın? Yani arkadaşlarıma çok önemli tavsiyelerimden birisi de bu. Mutlaka okuduklarını anlayarak, mesela altı çizili yerler önemli vesaire, bunlara çok dikkat etmeleri de gerekiyor.
Evet. Kesinlikle hocam. Değerli hocam, ben bu güzel yayın için çok teşekkür ederim. Hem sizi arkadaşlarımız, yeni K P S S öğrencisi arkadaşlarımızı tanımış oldular. Hem de süreç hakkında konuştuk. Hem de tavsiyenizi aldık. Değerli hocam, şimdiden iki bin yirmi dört yılımız tüm arkadaşlarım için hayırlı olsun. Birazdan diğer hocama da bağlanacağım. Yayınlar yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın hocam. Hoşça kalınız.
Teşekkür ederim tekrar tüm arkadaşlarıma ve C B A ailesine, ki biz aileyiz, gerçekten bir aileyiz. Sadece hocalar değil veya yönetim idare değil, tüm katılan öğretmen arkadaşlarımla birlikte aileyiz. Ben de bir baba olarak buradayım. Herkese başarılar diliyorum.
İyi ki varsınız hocam. İyi ki varsınız hocam. Hoşça kalınız.
Sağ olun hocam.